Merhaba arkadaşlar, Spike Kafalar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane konuşma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Daha doğrusu duyuru videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere hashtag Yasin bu challenge'ı yapamaz isimli, yani hashtag Yasin bu challenge'ı yapamaz yazıp bana arkadaşlar sorularınızı ve challenge'larınızı gönderebilirsiniz. Yani böyle soru cevap veyahut da challenge yapmak istiyorum yani. Videosu çekebilirim. Siz de arkadaşlar bu aşağıda açıklama kısmına kesinlikle bunu yazmayı unutmayın. Bundan sonra sorularınızı almaya başlayacağım. Yani böyle mesela kötü yorum gelmesin ama gelirse falan yani kötü yorum videosu da çekebilirim. Yani gelmesin ama kötü yorum istemiyorum yani. Ama arkadaşlar soru cevap gelebilir. Mesela ne bileyim Yasin bu challenge yapamaz gelebilir. Yani çoğunlukla arkadaşlar yazarsanız Yasin bu challenge yapamaz gelebilir. Veyahut da soru cevap da gelebilir. Ama ben Yasin bu challenge yapamaz söylemedim. Çoğunlukla Yasin bu challenge yapamaz videosu çekebilirim arkadaşlar. Gönderirseniz, yani göndermezseniz neden çekeyim abi boşuna. Yani çekmem ki abi, ben mal mıyım? Dediğim gibi arkadaşlar hashtag Yasin bu challenge yapamaz yazıp aşağı açıklama kısmına sorularınızı ve yaratıcı challenge'larınızı yazabilirsiniz. Bir diğer duyurum ise arkadaşlar bizim videolarımızda, yani Yakup'un çektiği videoya veyahut da benim çektiğim videolara ilk 5 yorum atan kanallara abone olacağım arkadaşlar. Ve bunu video çekeceğim arkadaşlar. Yani video çekerek inanmayanlar için göstereceğim. İlk 5 yorum atan kanala abone olacağım arkadaşlar. Yani abone olmamı istiyorsanız, aboneniz çoğalmasını istiyorsanız arkadaşlar, yani yorum yazabilirsiniz. İlk 5 yorum atana abone olacağım. Neyse, böyle bir açıklama videosu yapmak istedim arkadaşlar. Açıklama lan. Duyuru videosu yapmak istedim. Umarım da beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hashtag Yasin bu challenge yapamaz ya da sorularınızı ve challenge'larınızı gönderebilirsiniz ve ilk 5 yorum atana abone olacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.